Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, istediğini istediğine veren, istediği zaman da almak kudretinin yegane sahibi olan ve huve ma'akum eynemâ kuntum. Nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir buyuran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan serveri, bizlere her daim yaşantımızda Allah'ın bizleri görüp gözettiğinin bilincinde, şuurunda olmamızı isteyen, bizlerin her daim murakaba altında olduğumuzu bizlere bildiren sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de salatu selamlar olsun. Kıymetli takipçiler, değerli izleyiciler, kitle iletişim araçlarının günden güne arttığı, bilginin, teknolojinin hızla geliştiği bir dönemde, bir çağda, bir asırda yaşamaktayız. Bununla beraber bunun getirisi olduğu gibi aynı zamanda bazı götürüsü de olmakta. Her şeyde öyle olduğu gibi, eşyada bilindiği gibi iyi, kötü, güzel, çirkin, işte hoş, hoş olmayan gibi zıtlıkları bulunmakta. Bu kitle iletişim araçları da, bu teknolojik kullandığımız imkanların da her güzellikleri olduğu gibi, bizlere bir faydası, bir güzelliği olduğu gibi aynı zamanda bizlerden alıp götürdüğü, hayatımıza yara ve acı verdiği bazı noktalarda ortaya çıkmakta. İşte günümüz dünyasında bu teknolojik imkanların, teknolojik araçların arttığı, cep telefonumuzun, bilgisayarımızın, internetin hayatımıza girdiği bir ortamda, girdiği bir çağda sanal gerçeklik dediğimiz sanal bir alemle de karşılaşmaktayız. Nasıl ki yaşadığımız bu alemde, bu dünyada, bu çevrede, bu sosyal yaşantımızda hayatımıza çeki düzen verip ömrümüzü Rabbimizin istediği, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere buyurduğu bir hayat tarzı üzerine geçirmekle emrolunduysak, yaşantımızı bu şekilde şekillendirmek gerektiğine inanıyorsak, sanal dünya dediğimiz, sanal alem dediğimiz bir alemde de yine aynı şekilde bu mücadelemizi, bu yaşantımızı sürdürmemiz gerekmekte, devam ettirmemiz gerekmekte kıymetli dinleyiciler.
Her gün günde 5 vakit Fatiha suresinde okumuş olduğumuz ayet-i kerime Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd, alemlerin Rabbi Allah içindir, Allah'a aittir. Demek ki bütün alemler, gözle gördüğümüz alem, görmediğimiz alem, metafizik ötesinde insanlar alemi, hayvanlar alemi, diğer alemler saydığımız, sayamadığımız, yeryüzünde, uzayda, işte bütün bunların hepsinin neticesinde Yüce Rabbimiz bu alemlerin de Rabbi olduğunu bilmeliyiz, unutmamalıyız. Aklımızdan kesinlikle bunu da çıkartmamamız gerektiğini bu ayet-i kerime bizlere bildiriyor. Nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Allah'ın bizi her an görüp gözettiğinin, bizi her an murakabe altında tuttuğunun bilincinde, şuurunda olmak, olabilmek. Bakın yine bir ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. La tudrikuhul ebsar ve huve yudrikul ebsar ve huvel latiful habir. Gözler onu görmez. Fakat o gözleri görür. En ince ayrıntısına kadar, en ince noktasına kadar Allah kulunu bilir, yaptıklarını bilir, görüp gözetir. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, değerli müminler, Rabbim bizleri her daim görmekte, gözetlemekte. İster internete girdiğimiz zaman, ister bilgisayara girdiğimiz zaman, ister yazışmalarımızda, ister konuşmalarımızda, yaptığımız hal ve hareketlerimizde, tavırlarımızda her daim murakabe altında olduğumuzu unutmamamız gerekir. Bir Müslüman olarak, bir mümin olarak. Yine başka bir ayet-i kerimede Rabbimizin bizleri her daim gördüğünün, bizleri her daim kuşattığının, bizlerin her daim yapmış olduğumuz işlerden mesul olacağımızla ilgili bakın bizlere şöyle bir uyarısı var. İnna Allâhe lâ yahfâ aleyhi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ. Yerlerde, göklerde ne varsa hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Yüce Rabbimiz her daim hiç kimsenin bulunmadığı bir ortamda, kapkaranlık gecelerde o küçücük karıncanın ayak seslerini bile işitir, onu görür. Yapmış olduğumuz bütün işlerimizi, bütün faaliyetlerimizi her daim bilir. Yüce Rabbimiz bizleri her daim görmekte, gözetlemekte. Hiçbir şekilde onun bizi görüp gözettiğinin bilincinden, şuurundan uzaklaşmamamız gerekmekte. İnne rabbeke lebil mirsat. Rabbin her daim seni gözetlemekte, görmekte, her daim seni murakabe altında tutmakta.
Evet değerli kardeşlerim, işte sanal alemde, sanal dünyada böyle. O aleme girdiğimiz zaman, o alemin içerisinde gezerken gözlerimizden, bakışlarımızdan, konuşmalarımızdan, takıldığımız sayfalardan, yaptığımız eylemlerden, girip çıktığımız yerlerden hepsinden mesulüz, hepsinden sorumluyuz. Yüce Rabbim bizleri yaratmış, bu dünyaya göndermiş. Rabbim bizleri bir imtihan neticesinde ta Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar ve daha kıyamet kopuncaya kadar bütün insanlığın, insanlık aleminin bir imtihandan geçtiğini bizlere bildirmiş. İyi ve kötünün, yanlışla doğrunun, yaptığımız bütün eylemlerin, bütün fiiliyatların hesaba çekileceğini yarın huzuru mahşerde ikra kitabek, oku kitabını denileceği gün gelmeden önce kendimize çeki düzen verip hayatımızı, yaşantımızı bu şekilde tanzim etmek, düzenlemek, düzene koymak. Nasıl ki bu gündelik yaşantımızda, sosyal ilişkilerimizde, ticaretimizde, beşeri münasebetlerimizde, saygı çerçevesinde hak ve hukuka riayet ediyorsak, sanal alemde de aynı şekilde, sanal dünyada da <clears throat> sanal dünyada da yapmış olduğumuz alışverişlerimizde, beşeri münasebetlerimizde, hak ve hukuk mevzuunda aynı şekilde sorumlu olduğumuzu hiçbir şekilde unutmamalıyız. Müslüman, mümin şöyle bilir, şöyle düşünür. İster şu anda olsun, ister başka bir alemde olsun, isterse sanal alemde olsun, medya dünyasında olsun, isterse internet ortamında olsun, isterse cep telefonumuzun arkasındaki o yaşam tarzında olsun, bilir ki kiramen katibin, yani melekler var. Bizleri her daim yaptıklarımızdan dolayı murakabe altında tutan, يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ اِنَّ الْاَبْرَارَ لَف۪ي نَعِيمٍ وَاِنَّ الْفُجَّارَ لَف۪ي جَحِيمٍ. Yani yaptığımız eylemleri, bütün işlerimizi, iyi ya da kötü, ne varsa hepsini tek tek kayıt altına alan o kiramen katibin meleklerini bilir bir Müslüman, bir mümin. Bu yaptıklarının neticesinde iyi olarak yaptıklarının akabinde naim cennetinin olduğunu, iyi bir şekilde lütfuyla, keremiyle, rahmetiyle Allah'ın huzuruna gideceğinin hesabını, kitabını yapar, bu şekilde hareketlerini düzenler. Ve bilir ki kötü işler, kötü fiiliyatlar yaparsa aynı sanal alemde, ister bu dünyada ister sanal alemde olsun, ne olursa olsun yapmış olduğu kötülüklerin, insanlara karşı hakaretlerin veyahut da istenmemesi gereken fiiliyatların, eylemlerin neticesinde Bir kötü bir cehennemin olduğunu, azabın olduğunu ve orada bunun bir karşılığının olduğunu, cezasının olduğunu düşünerek bunlardan kendisini uzak tutmaya çalışır. Mümin bu şekilde hareket etmeye çalışır. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine diyor ki, ne olursa olsun, ister sanal alemde olsun, ister bu yaşadığımız alemde olsun, gerçek bir alemde olsun, ne olursa olsun, el keyyisü men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Yani akıllı kimse, o akıllı kimse ki ölümden sonrasını hesaba koyar, karşılaşacağı manzaraları düşünür, bir hesabın olduğunu bilir, bu hesap bilinciyle, şuuruyla hareketlerini öyle tanzim eder. Rabbim bizleri akıllılardan eylesin. Vel acizu men etba'a nefsehu hevâhe ve temenna alallah. Aciz kimse, akılsız kimse ise ölümü hiçbir şekilde idrak etmez. Sanal aleme gittiği zaman, medyanın arkasına geçtiği zaman, cep telefonuyla o karşılaştığı kötü senaryoların akabinde kendisine zarar vereceğini, günah defterine yazıldığını hiç düşünmez. Ve netice itibariyle Allah'ın istemediği kötü, yanlış fiillere, eylemlere girebilir. İşte Rabbim ve sevgili Peygamber Efendimiz bizi bu noktada uyarıyor. Aciz olmayın diyor. Vel acizu men etba'a nefsehu hevâhe ve temenna alallah. Yani aciz olan kimse, akılsız olan kimse ise ölümü hesaba katmaz, hayatını nefsinin istediği doğrultuda yaşamaya çalışır ve Allah'tan da olmayacak şeyleri diler, ister. Rabbim bizleri bunlardan da muhafaza eylesin. Şu yaşantısı içerisinde bulunduğumuz alemde nasıl ki bizleri komşularımız, etrafımız, çoluk çocuğumuz, aile fertlerimiz, sosyal ilişkilerde bulunduğumuz kimseler bizi görüyorsa, ilişkilerimizi onlara göre nezaket çerçevesinde yapmaya çalışıyorsak, sosyal alemde de, sanal alemde de aynı şekilde sosyal ilişkilerimizi, beşeri ilişkilerimizi, yapmış olduğumuz fiiliyatlarımızı bizleri görüp gözetleyen ve bu yaptıklarımızın karşısında bir gün hesaba çekileceğimizi bilerek hareket etmek işte bizi bu noktada önemli kılıyor değerli kardeşlerim. İşte o günkü o kıyamet gününde yaptıklarımızla ilgili insan bakacak ki bu ne müthiş bir kitap. Hiçbir şeyi atlamamış, hiçbir satırı atlamamış, hiçbir şey eksik değil diyecek ve şaşıracak.
Allah Allah diyecek. Ben günün falanca zamanında, falanca diliminde, falanca saatinde şu şu eylemleri yapmıştım, şu yazışmalarda bulunmuştum, şu kimselerle ilgili şunun hakkında şunu yazmıştım, şunu çizmiştim, iyi ya da kötü, doğru ya da yanlış. Bütün yapmış olduğu, şuraya bakmıştım, şu sayfada gezinmiştim, şu sitede şu işleri yapmıştım, alışverişim şöyleydi, helaldi, haramdı, günahtı, sevaptı, hepsi karşısına çıkacak değerli kardeşlerim. Ve bakacak ki insan diyecek ki bu ne müthiş bir kitap. Allah Allah, hiçbir şeyde atlamamış, hiçbir şeyde geçmemiş, es geçmemiş, boş geçmemiş, her halimizi kayıt altına almış diye insan ne yapacak? Çok şaşıracak. İşte o gün gelmeden önce bugün ne yapmamız gerekiyor? Bugün hayatımızı o şekilde devam ettirmemiz gerekiyor. Mütü kablel mevt. Ölmeden önce ölümü hayal edin, ölümü tefekkür edin ki öldükten sonra başınıza gelecek olanları düşünün ki hayatınız daha anlamlı olsun, hayatınız daha güzel olsun. Rabbinize kavuşacağınızı bilin ki, hesap verme bilincinde, şuurunda olun ki hayatınızı da bu şekilde güzelleştirin, güzelliklerle amel defterlerinizi süsleyin, doldurun diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte sanal alemde böyle bir alem kıymetli kardeşlerim. İşte bu alemde yaptığımız her şeyden hesaba çekileceğiz. Bakın, günümüz sanal dünyasında bazen böyle kendimizi kaptırabiliyoruz. Sevdiklerimizin, eşimizin, dostumuzun, yakınlarımızın, çevremizin mahrem şeylerini de paylaşıyoruz. Bunlar son derece sakıncalı durumlar. Bunları paylaşmamak. Aynı şekilde kendi mahremiyetimizi, kendi eşimizi, dostumuzu, yakınlarımızı, akrabalarımızın mahrem şeylerini paylaşmadığımız gibi başkalarıyla ilgili hususları da ne yapmamamız gerekiyor? Deşifre etmemek, onların istemediği şeyleri ortaya dökmemek, istemediği haberleri, istemediği yayınları yapmamak bizim için sanal alemde de bir vazifemiz, bir görevimiz. Toparlayacak olursak, kıymetli takipçiler, değerli izleyiciler, bu alem nasıl bir alemse, bu alemde yaptıklarımızın bir karşılığı varsa, iyi ya da kötü bir karşılığını, bir mükafatını ya da bir cezasını göreceksek, sanal alemde de aynı şekilde yaptıklarımızın iyi ya da kötü karşılığını veyahut da mükafatını ya da cezasını mutlaka göreceğimizi bilincinde, şuurunda olmak. Hiçbir şey unutulmuyor, hiçbir şey kayıt altına alınmadan hayatımızda, yaşantımızda geçmiyor. Bunu her daim bilmek, akılda tutmak, murakabe etmek Bu şekilde gezdiğimiz, girdiğimiz, yediğimiz, içtiğimiz bütün hayatımızın her safhasında olan şeylerin sanal alemde de, sanal gerçeklikte de bir gün karşımıza çıkacağını, kayıt altına alındığının bilincinde, şuurunda olabilmek. Bu temenni ve ümitlerle Rabbim inşallah günlerimizi güzel, Ramazan-ı Şerifimizi hayırlı mübarek eylesin. Bizleri bayrama eriştirsin. Bayramın feyzinden, bereketinden istifade eden bahtiyarlardan eylesin. Allah'a emanet olun, hoş kalın, hoşça kalın.